İki büyük deprem yaşadık. Senin de belirttiğin gibi on yedi gün geçti üzerinden ve şehirde artık depremin izleri yavaş yavaş siliniyor. Yaralar sarılmaya devam ediyor. Tabii iki gün önce akşam saatlerinde Defne merkezli bir deprem daha yaşadı Hataylılar ve altı virgül dört şiddetinde o deprem neticesinde şu anda kameraman arkadaşım Mürsel İlhan ekranlarınıza getiriyor. Bu bina normalde ağır hasarlı bir binaydı ama ayakta durabiliyordu. İşte iki gün önce gerçekleşen o Defne ilçesi merkezli altı virgül dört şiddetindeki deprem neticesinde yerle bir oldu ki bu nokta, bulunduğumuz nokta Asi Nehri'nin hemen kenarındayız biz ve önemli bir güzergah burası ve o günden bugüne kadar işte gördüğünüz gibi burada bu enkazın yola saçılması sebebiyle burada yol kapanmıştı ve yolu açma çalışmaları iş makineleri tarafından devam ettiriliyor. Tabii Hatay dedik, bu felaketten en çok etkilenen illerden biriydi. Öyle ki her iki binadan biri ya yıkılmıştı ya da işte yıkılmaya yüz tutmuş vaziyetteydi. Dolayısıyla şehir devasa bir şantiye mahiyetinde şu an itibariyle. Kafanızı çevirdiğiniz her noktada iş makinelerini, hafriyat kamyonlarını görebiliyorsunuz ve hummalı çalışma bu noktalarda devam ediyor. Tabii Hatay Valiliği bir liste belirledi. Öncelikli olarak enkazın kaldırılması gereken elli dört adres belirlendi. Toplamda altı mahalle elli dört adreste çalışmalar devam ediyor. Akevler, Cebrail, Cumhuriyet Emek Mahalleleri ile General Şükrü Kanatlı ve Turunçlu mahallelerinde şu an itibariyle elli dört adreste enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. Tabii enkaz kaldırma çalışmalarını deprem öncesinde bu binalarda oturan vatandaşlarımız da isterlerse refakat edebiliyorlar. Bu noktalarda çalışmaların gözlemleyebiliyorlar. Tabii zaman zaman enkaz çalışmalarında değerli eşyalara da denk geliyor burada çalışmayı yürüten yetkililer ve o değerli eşyaları da enkaz başlarında şehrin her yerinde görebileceğiniz güvenlik güçlerine, polise ve askere tutanakta teslim ediliyor ve işte bu binalarda daha öncesinde oturan vatandaşlar da bu nedenlerden dolayı bu çalışmalara refakat edebiliyorlar. Bunu da aktarmış olalım. Tabii ilk etapta elli dört mahalle belirle, elli dört adres belirlendi ama Hatay Valiliği'nin internet sitesi üzerinden bu liste sürekli olarak güncellenecek ve o güncellemeyle de bu binalarda deprem öncesinde oturan vatandaşlar da takiplerini gerçekleştirebilirler. Şayet sıra kendi binalarına geldiği zaman da bu çalışmalara refakat edebileceklerini söyleyebiliriz. Tabii altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezde o iki büyük depremi yaşadık. Sonrasında birkaç gündür bu noktada anlatımlarımız sürüyordu ve enkaz kaldırma çalışmaları şehrin her yerinde devam ediyordu ama işte iki gün önce tekrar bir deprem meydana geldi. Defne merkez altı virgül dört şiddetindeki o deprem neticesinde şu anda ekranlarınıza gelen bina o depremde yıkıldı. Ağır hasarlıydı. Neyse ki içerisinde kimse oturmuyordu.
Ve o depremde bu bina tamamen yıkıldı ve bu noktadan geçen yol kapanmıştı. İşte ekiplerin bu noktadaki hummalı çalışmasının sebeplerinden birisi de bu aslında, bu yolu bir an önce açabilmek. Çünkü önemli güzergahlardan birisi burası. Evet Cengizhan Cevahiroğlu, artık asrın felaketi üzerinden tam on yedi gün geçti. Hatay'da pek çok noktada enkazları görebilirsiniz ve pek çok noktada hummalı çalışmaya şahitlik edebilirsiniz. Bahsettiğimiz gibi artık Hatay, özellikle Antakya merkez devasa bir şantiye haline gelmiş durumda. Kafanızı çevirdiğiniz her yerde iş makineleri ve hafriyat kamyonlarını görebilirsiniz. Şehirde şu an itibariyle elli dört adreste öncelikli olarak enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor ama Hatay Valiliği burada o noktalarda çalışmalar tamamlandıkça yeni noktaları da o listeye ekleyeceğini söyleyelim ve sözü merkeze bırakalım.